İyi akşamlar arkadaşlar. Yine bir arkadaşımızın gönderdiği 9. sınıf fizik hareketle ilgili sorumuz var. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf fizik seti 2. fasikül sayfa soru 1. Sorumuz 22. sayfada arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Eşit zaman aralıklarında eşit yol alan otomobil için. Eşit zaman aralıklarında eşit yol alan bir otomobil için arkadaşlar. Dolayısıyla burada bakarsak sabit hızlı hareket yapmaktadır. Eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyor. Demek ki eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa o zaman bu nedir? Sabit hızlı harekettir arkadaşlar. Dolayısıyla bu nedenle birinci öncülümüz nedir? Doğrudur. İkinci öncülümüz ivmesi sıfırdır. Eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa bunun hızı sabittir. Hız sabitse ivme de nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Yani hız değişimi yoktur demektir bu. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dengelenmiş kuvvetler dediğimiz bileşke kuvvetin sıfır olması durumudur arkadaşlar. Bileşke kuvvet sıfır ise neydi arkadaşlar? Bir hareketlinin hızın duruyorsa durur. Hareket ediyorsa sabit hızla, yani ne demek, büyüklüğü ve yönü sabit olan bir hızla hareketine devam eder. Yani hızında bir değişim olmaz yön ve büyüklük olarak. Dolayısıyla bu eşit zaman aralıklarında eşit yol alıyorsa, sabit hızlı bir hareket yapıyorsa o zaman bu da dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir deriz arkadaşlar. Bu Newton'un birinci prensibi arkadaşlar. Bir cisme etki eden net kuvvet sıfır ise cisim duruyorsa durur. Hareket ediyorsa eğer sabit hızla, sabit hızdan kastımız yönünün ve büyüklüğünün sabit olması. Sabit hızla hareketine devam eder arkadaşlar. Dolayısıyla bu 3 öncülde 1, 2 ve 3 öncülde doğrudur arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.